Kendi kurulu gücümüzün epey üzerinde santrale dengeleme hizmetini veriyoruz. Kurulu gücümüzün 3-4 katı mertebeye ulaştığı anlar oluyor.
Kurulu güç bakımından özel sektörde Türkiye'nin en büyüklerinden olan Enerjisa Üretim, üretimin yanında farklı üreticilere tedarik yönetimi ve dengeleme hizmeti de veriyor.
Kaynaklar bazında dağılım, üretim altyapımızda Türkiye ortalamasına yakın bir kaynak dağılımımız var.
Doğru, 4000 megawata yakın kurulu gücümüz var. Bunun kaynak çeşitliliği, dağılımı tüm Türkiye'nin toplam kurulu gücünün kaynak çeşitliliği dağılımına yakınsıyor.
Şimdi siz büyük bir oyuncusunuz. Üretimde yani özel sektör en büyük özel sektör oyuncularından birisisiniz. Ve bu yatırımları yapabildiniz, yaptınız. Çeşitli kaynaklardan elektrik üretiyorsunuz. Tek kaynaktan elektrik üretirken yönetmekle çok kaynaktan elektrik üreterek yönetmek, aslında bunun ticari tarafını yönetmek birbirinden farklı şeyler olsa gerek.
Doğru, çok büyük fark.
Buradan yola çıkarak bazı tekil santral işletmecileri ya da sahiplerinin çeşitli havuzlara oluşturulmuş başka ortak havuzlara üretimlerini devrettiklerini duyuyoruz. Enerjisa üretimin kendi altyapısı dışında yönetimini üstlendiği santraller var mı?
Böyle ikili anlaşmalarla tedariğini yönettiğimiz ya da dengeleme hizmetleri verdiğimiz santraller var. Kendi kurulu gücümüzün epey üzerinde santrale dengeleme hizmetini veriyoruz. Çünkü özellikle tek kaynağa yaslıysanız dengelemeyi yönetmeniz çok kolay değil. 2 megawatt bir anda gitti rüzgarda. Halbuki siz onu 2 megawattlık tedarik etmek için gün öncesi piyasasında konum atmıştınız. Kendinizi öyle tanımlamıştınız. O 2 megawattın bir şekilde sistemde ikame ediliyor olması lazım. Bizim gibi çeşitlendirilmiş portföy <laughs> bu havuza başkalarını da katarak bu kabiliyeti çok net bir hale getiriyor ve bu tarz maliyetlerin oluşmamasını sağlıyor.
Sizin kendi kurulu gücünüz 3727 megawatt.
Evet.
Demin az önce söylediğiniz tarzda ikili anlaşmalarla bu havuza aldığınız toplam kurulu güç ne kadar?
Kurulu gücümüzün 3-4 katı mertebeye ulaştığı anlar oluyor.
Anlar. Ha, bu dönemlik mi?
Evet. Dönemlik oluyor genelde. Senelik anlaşmalar üzerinden oluyor. Bizim 15.000 megawata hizmet verdiğimiz yıllar da oldu. 20.000 megawata, hatta onun üzerine servis verdiğimiz yıllar da oldu.
Şu anda?
2023 için pozisyonlar şimdi yeni alınıyor. Ama şu anda da 15.000-20.000 arasındaki kurulu güce dengeleme hizmetini biz veriyoruz.